Düzelteyim. Baba bu top tier sıralaması değil değil mi şu an önümdeki? Top tier sıralaması mı bu?
Evet, bu genel en üstten en aşağıya.
Salah 91'de. Yani
Salah iyi bir sezon, çok iyi bir sezon geçirdi.
çok iyi bir...
Kartlarda daha üstü yok mu ya Salah'ın?
Ballon d'Or adayı. Hayır.
Mbappe hız 90 yok 100 amk. Ne yer 97 neymiş? Dur.
Abi öyle bakma ama şimdi 80 bak 80 kart olup hızı mesela 96 olan da var.
Tamam ben buradan
Mbappe'nin genel iyi.
Mbappe Dembele Paris'e bakılır.
Dembele de çok iyi sezon geçirdi ya.
Barçalı kız takımı bu olmaz. Yamal nerede lan?
Abi Yamal 89.
Yamal 80'lerdedir diyecektim, evet.
Rodri 80 ama 90'da. Rodri'dir, doğrudur. Geçtim. Van Dijk, Liverpool'a da bakalım hadi, merak ettim. Şimdi Galatasaray'a bakacağım. Bellingham zaten baktık ona. Bakacağız. 90'larda. Haaland. Baba hiç değişmez 90. Rafinha 89. Bak Rafinha'nın Yamal'ın üzerinde olmasına sevindim. Hakkı yeniliyor oğlum çocuğun.
Hakim'in ilk defa yüksek bir kartı, gold kartı oldu. İlk defa bu promolar hariç.
Bayağı Hakimi ne yaptı ki amına koyayım da bu kadar oldu.
Onlar Şampiyonlar Ligi aldı abi.
Şu geçen senenin muhabbetinden mi? Bu senenin
Abi almadı kupa yok şu an. Hakimi'de her kupa var.
Gerçi. Ama yani Dembele'dir mesela o kupayı bana daha çok getirten isim gibi geldi. Dembele prime'ını gitti oğlum bu sezon.
Evet. Ballon d'Or alır bence.
Dembele prime'ın prime'ında gitti. Hakimi de Dembele ile aynı takımda olduğu için mutludur diye düşünüyorum şu an.
Gyökeres'in kartı kaç oldu acaba ya?
Baksana amına koyayım yani sadece Dembele değil Vitinha da aynı şekilde öyle. Oğlum zaten
Met alacak ya bu.
Donnarumma Galatasaray kaleci değil mi?
Abi şey City'ye gitti ya.
Öyle mi ya?
Abi maalesef maalesef. Maalesef City'ye gitti.
Ya öyle değil miydi ya bu? Nasıl ya, ben Donnarumma Galatasaray'a gidiyor diye biliyordum.
<laughs>
Münih'e bakalım abi.
Kimi? Baba kimi? 89 girmiş. Hız, şut, pasapiso ne gerek var diyor. Alisson.
Yalnız harbi Liverpool Florian Wirtz'i de aldı ya.
Harry Kane. Harry Kane siktir et gitsin. Vini Junior. Okey. Okeydir.
Vini düştü bir tane.
Okeydir. İyidir. İyidir. Hız 95 kim kimi kandırırsa. Burada. Lewandowski düşmüyor. Bu torpil var burada. Gerçi Lewandowski de gene.
İhtiyaç torpil abi.
Tapon halen daha niye tapon? Yok bu dünyada santrafor denilen bir olay çıkmamış. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Biz ilkokulda oynarken herkes forvet amk. Martinez'i var burada. Isak.
Modern futbol ya.
İshak kaç olmuş?
Isak 88.
88.
Buradan var mı bizim TR'den bir takımdan birisi yoktur büyük ihtimalle.
Ben sana atıyordum onu ya. Atmayı unutmuşum.
Dur ben teker teker at Galatasaray'ı.
Galatasaray attım.
Dur.
Oğlum deli misiniz ya? Dur Galatasaray'ı başa çekelim. Şey Beşiktaş.
Abi ben Scream'den çıktım bu arada.
Neyden çıktın?
Scream'den girmeyeceğim.
Oo, ne diyorsun? Bizde mi oynayacaksın şimdi birazdan Fatih Ligi? Öyle biz aha oğlum Osimhen 78'e girmiş kanka zaten buraya.
Yani eğer yer varsa gelirim.
Adam 78.
Aa,
sırada, kızları çıkart ilk 20'de 30'da falan zaten çoğu kız buranın. Vay ananın nikahını.
daha iyi bir şey buldum ha. Üstten filtre yapabiliyorsun, bakabiliyorsun.
Ne diyorsun? İlkin?
Kaç kaç? 75. Abi Osimhen'in altına aynı ama değil mi? 87 87.
Evet.
Bu bir dahaki sene göre abi. Bu sene şimdi kendini gösterecek.
Var mı TR'den başka birisi yoktur herhalde burada başka. Attın bana diğerlerini.
Yoktur ya.
Hakan Çalhanoğlu var.
Ne yapıyor?
Abi şey filtreye bas. Mesela filtreye bas oradan.
Tamam.
İstediğini buradan seç. Bak bu güzelmiş. Bunu yeni gördüm.
Babacım en çok aranan takımları buraya koymuşlar ki zaten adamlar. En çok arananlara gitmişler kanka bunlar. Lan biz insan değil miyiz lan? Zaten senin ilk girişinde yazıyor zaten.
Avrupa diğerde var mıyız abi?
En çok aranan ülkeler diye. Nasıl burayı?
Abi
Başlangıç paketi seçecekler ya Barış abi. O yüzden en çok oraya bakıyorlar. Başlangıç paketi önemli oluyor ya ilk girişte.
Ha, Vatan Millet Sakarya burada. Gerçi oyun da pahalı amk. O ya sen bana
Avrupa diğer yazıyordu ülkelerde abi orada. Belki Avrupa diğerde Türkiye vardır.
Aşağıda Türkiye.
Ha, hepsi varmış zaten.
Hı. Uygula filtreyi.
Bomboş. Bomboş diyormuş ama. Ha.
Ne oluyor amına koyayım?
Ha, Türk olarak bu.
Türk olarak baktı oğlum.
Bir tek Hakan var.
Kanka Hakan da 93'teymiş gerçi. Çok
40-45 falandır yani. Şu kadınlara çıktığında.
da bir şey yok lan. Biz buradan liglere bakacağız ya. Dur ya, geç ya şunları. Kadın futbolcular bir geçer misin lütfen? Bismillahirrahmanirrahim.
Hı, aynen.
Hah, Trent lan nasıl? Nasıl?
Avrupa'ya koymuşlar bizi lan.
Abi
Hayır oğlum. Avrupa diğere koymuşlar.
hayır yani Türkiye'de Türkiye Avrupa'ya koyuyorlar ya.
Biz
Abi Türk filtresini kaldırman lazım. Galatasaray artı Türkiye yok.
Oğlum nasıl lan?
dur. Bir dakika, ben galiba yanlış bir şey yaptım galiba.
Galatasaray.
Ha. Vallahi sadece Galatasaray geldi. Nasıl oluyor ya bu? E tamam. Tek başına burayı götürüyor. Tek başına burayı götürüyor.
Ama aha, bonservis de zaten normal ya.
Bu lan oğlum.
Ha, ilk yüzdekileri gösteriyor bu sadece.
Ne saçmaymış ki oğlum bu.
Biz o zaman basic olarak direkt ilk baştakini mi aratmamız gerekecek? İlk yüz sonucu değil de, yani ilk yüzdeki adamları değil de mesela çıkar buraya.
Aa yok. What?
Lan nasıl?
Bu saçma olmuş.
Ya farklı bir site var. FIFA Rating var. Belki oradan bakabiliriz.
Buradan çıkmıyormuş.
Attım sana bir belki oradan işine yarar abi. O da gösteriyor.
Adamlara baksana amına. Adamlar zaten buranın şeyini almış. Mendes, Pacho, Marquinhos.
11'e ilk 11'i orada zaten abi adamların.
Şu adama hastayım ya. Bu adam Ronaldo'cu ya.
Kvaratskhelia harbi şey yapıyor.
Adam
Sevinirken bugün izledim ben de.
Ronaldo'cu ya.
Resmi atıp yanına gidiyor.
Ayrı saygı duyuyorum bu piçe. Adamın hayali amk. Ya bu kadro zaten, bu kadro var ya. Normal bir kadro değil. Burada yani
En fazla Paris'te var herhalde.
yok ya,
Liverpool'da olabilir.
Bu da iyi varmış.
Liverpool'da hemen hemen aynı. Liverpool'da bir de Van Dijk, Alisson, Salah, Isak, Alistair, Wirtz.
4, 5, 6, 7.
Sanki bunların listesi daha iyi gibi geldi bana. Bilemedim. Bayern'de
5. Bir eksik Bayern'de.
oğlum biz
Madrid. Ha en başta mıydı?
Madrid'i ne yaptık lan? Madrid gel buraya.
Bu da 200 gösteriyor.
3, 4, 5, 6, 7.
En çok Madrid'de var. Yo bu da 7 lan.
Mbappe. Oğlum
Bana çıkmasını dua edeceğim ilk kart şey olacak.
sen bana attığın ne?
Van de Ven olacak. O da farklı rating şeyi. Bunlar o gerçek oluyor hemen hemen.
Torreira 83'te, Icardi 83'te, Muslera 81, Sanchez 80, Diye 80 diye.
Muslera hariç. Ya gitti onlar ama yine de koymuşlar roster olarak.
B Yılmaz. Barış Alper.
Barış Alper.
İlk defa böyle gördüm ismini, şaşırdım ama. Mertens 80, Bardakçı. Bardakçı 79 mu?
Ya bu adam defansı iyi ama yani bence artmalıydı.
Beklerdim.
Ama vallahi şeyde biraz sıkıntı yaşadık ya İspanya maçında.
Kanka yani Abdülkerim Bardakçı 79'da Yunus'un 72 olmaması lazım ya.
Yunus 72 mi? Yunus nerede? Baba burada bir dümen var derim ben.
Aşağıda abi. Ya burada bir dümen var sanki.
Bu adam böyleyse Yunus'un 82 ile girmesi lazım anasını satayım buraya.
Yani Kaan Ayhan oynamıyor. Kaan Ayhan 75 ise
Kaan Ayhan, Sara. Bunlar böyle. Fenerbahçe'de durum. Bunlar zaten çoğu yok amk.
Tadiç yok, Kostić yok.
Bu zaten Dzeko takımı bıraktı, imana geldi diğer tarafta. Fred, Livakovic yok. Hey, kimse yok ki burada anasını satayım. Bu listeyi ne ara yapmışlar bunu? Bunu dümenden yapmışlar buradaki listeyi. Cengiz Ünder bizde oğlum, bizde.
Ederson yok abi.
Cengiz Ünder Beşiktaş'a geçti.
Ederson yok burada.
Bizde kardeşim. Sen niye Beşiktaş'a atmadın? Atmışsın aslında.
Attım abi ya. Rafa hızı yüksek ama.
Yani
Öyle düşünün.
Abi siktir et. Çok eski liste.
Yani. Yani dümen. Immobile siktir git. Amına koyayım, TR'de hiç boka yapıp yapmıyorsun. Gidiyorsun orada artistlik yapıyorsun. Bu bize fazla bile kanka buradaki puanlar. Mario'ymuş 85. Hadi lan oradan. Mario'nun neresi 80 kanka?
Bir tek rafa doğru abi orada.
Abi şey diye abi Portekiz al şeyi aldı ya.
Ya. Mesela biz bu ismi arattığımızda da onu bulamayacağız. Mesela öyle bir sıkıntı var. İlk yüz gözüküyor burada. Lan dur anasını satayım. Ne oldu? Icardi çıktı oradan, bir şeyler oldu. Bir dakika. Lan Icardi ne alaka çıkıyor kanka? Bir sal beni ya. Çıkmıyor. Çıkmıyor. Burada bir dümenler var. Burada bir ilk yüzü görebiliyoruz burada. İkonlarda Alex Morgan.
Çok iyi kart.
Bu.
İbrahimovic.
İbrahimovic de olsun da zaten bir zahmet. Champion kartı.
Şey abi bu düşük olanlar base hani oyuna ilk girdiğinde sana bir paket verecek ya.
Hı hı.
Ondan açtığından çıkabilecek kartlar bu düşük olanlar. 85 var ya yanındaki mesela.
Kanka kayısı kafa bu eski falan diyorlar. Gecikmeli bir şekilde.
Abi FC 26 diyor hemen ne bileyim.
Chat sizin çok aktif bir şekilde hemen bize haberleri atmanız lazım. Yoksa biz kayısı kafaya girersek sıkıntı çıkartırız. Iniesta. Ne diyorsun ya sen?
Babadır ya.
Bu kim oğlum? Bu kim? Seger.
Bavro uzun ömürlü liderlik kombinasyonu diyor.
Ne bileyim abi.
Totti.
Totti. Totti var mı oğlum?
Seninki geldi.
Francesco Totti.
Oğlum Totti var ya. Totti. Aha, Toni Kroos da burada.
Aga be.
Baba şimdi bu neye göre acaba Totti ile Kroos? Ama herhalde son oynadıkları seneye göre ayarlandı herhalde bu. Ne bileyim Totti, Kroos
Totti çok oldu ya ama.
ondandır büyük ihtimalle, çok ayıp olmasın diye. Kroos buradan gelmiş. Baba geldi bizim.
Oliver Kahn.
Babamız. Bu adamın kalecilik dönemini hatırlayanlar var mı ya chatte? Yemin ediyorum. Bu adamın kalecilik dönemini hatırlayan var mı chatte? Yemin ediyorum var ya bu adam Almanya'nın o kalesini tutarkenki yaptığı hareketler dünyanın en iyisidir ya.
Eldiven ve altın top ödülünü alan ilk ve tek kaleciymiş.
Ben o kadarını bilmiyorum. Orta sahadan gol yiyen rahat kalecilerden bir tanesidir. Yani sürekli şey yapardı.
O kadar diye.
Giderdi böyle hayvan gibi açılırdı ve o öyle gol yerdi. Onun haricinde gol yemesi çok zor bu adamın. Bu var ya Oliver Kahn ya. Ne diyorsun ya sen? Asker gibi adamdı. Yemin ediyorum asker gibi adamdı.
Bir de tam Alman ha saçlar falan.
Yine.
Çelni. Adamın <laughs> çıkarttıkları karta bak. Çabur'da bu kim ya? Çabun kum kim kanka?
Çabuk mu? Ben de ilk defa duydum.
Frankfurt Leverkusen ile hem yerine hem para kazandı.
Tebrikler.
Tebrik ederiz. Bu kim?
Sisi.
İsmi çok tanıdık da.
Bu da
O değildir herhalde yani.
Palmeiras'ta oynamış.
Yani bizim Sisi o zaman.
altın ayakkabı kazanmış.
Kim bu?